Hayır.
Kız önüne bak.
Sınıfa koyacağım seni.
Geçin geç.
Hadi tren bozuldu. Sıra tren nerede tren?
Tekrar sıra olalım.
Hadi kızım.
Tekrar tren yapalım.
Sakin sakin.
Hadi tren.
Yavaş yavaş.
Pınar oradan tutmasana aşkım kapşonundan.
Hadi bakalım tren. Karışıklık oldu bir dakika.
Alttan.
Karışıklık oldu. Gel Pınar'cığım beraber.
Buradan Zeynep.
Duruyor. Tamam.
Bak Zeynep.
Fark etmez.
Bak bak bak.
Evet. Çekilin. Gülümseyin ama bak fotoğraflarınızı çekiyor anne babalarınız. Ali Kaan'cığım ne oldu? Ben de annemi bebeğim
Evet, hadi biz de çekilelim. Bakın bakalım. Babaya bak Deniz. Bak anneciğim Deniz'in babasına.
Eren kopuyoruz kopuyoruz.
Evet.
Okulun bahçesine çekinelim mi? Gidelim de şey olmadan, şey olmadan.
Şimdi hadi bakalım.
Hemen bir dağıldı.
Hadi biz arkadan kontrol ediyoruz trenler. <laughs> Kapanmadı onlar.
Tren dağılmasın.
Ay sen ne yapıyorsun ya? Uyandın mı?
O da Cem eleman da şeyde geliyor.
Uyandın mı? Uyandın mı?
Doğuştan Atatürkçü valla.
Evet.
Boncuk boncuk çekiyordu.
Diyorlar.
İnsanlar diye bakıyorduk.
Ali Kaan sınıfta dostumuz bir şey Deniz'e.
Ay Allah'ım.
İyi arkadaşlar.
Küçük abla.
Şirinler hadi az kaldı. Çok az kaldı. Bunlar da yoruldu. Yürü yürü yol bitmiyor. Ama güzel, geçen seneden sonra bu sene.
Çok iyi geliyor.
Bayağı faaliyetler.
Kerem'in sesi çok çıktı şiir okurken maşallah.
Gayet iyiler.
Vallahi benimki böyle yerde.
Dedesi sabah diyor ki şiir bağırarak okunur.
Ya öğretmenim kızıyor diyor.
Nereye diyor.
<laughs> Kızar diyor.
Böyle içinden okuma diyor.
Ses çık. İşine geliyor.
Öğretmen de her seferinde acaba diyor, sesini duymuyorum diyor. Sesini duymuyorum. Benim kulaklarım duymuyor diyorum. Hani yüksek sesle söylesin.
He, yok. <laughs> Bahaneleri o da. He. Uyduruyor be.
Ben de sabah gömlek giydiremiyorum. Pakize teyzem kızlar düğmeli şeyler giyinler.
Şeyler giyin söyledim onlara. Pantolon giyebilirsiniz, gömlek.
Dedim ki bugün sizi Pak bugün sizi Pakize teyzem soyacak, pijamalarınızı o giydirecek dedim.
Bugün öyle bir gün dedim. Ya yarın.
Ben bunu çıkaramam.
Yazık. Kuzular.
Ama onlar ne derse okey biz ay ben yalvarıyorum orada.
Evet. Böyle olsa bu kadar çocuğu nasıl bakacaklar? Biz ne yapıyoruz böyle, gideceğiz mi daha?
Seni yere soyacağız.
Gidiyoruz gittiği yere kadar.
Ay artık şurada bırakalım bence. Şimdi ben de bırakamıyorum. Bırak.
Şurada buraya bak elime falan gir. Seni
He.
Ay şimdi herkesin var, ben yokum. Üzülür diye ben de geliyorum. Hurra.
Bir şey yapalım.
Hadi uğurlayalım.
Neyse kameramız da var bak büyük boy.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Efe sıraya girer misin? Tut arkadaşım, her biraz hızlı, biraz hızlı. Aa, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
Sağ olun, bizler de gördüğünüz gibi görevimizi yaptık, dönüyoruz.
Evet, hadi güle güle.
Biliyorum, evet, şaşırdım ya.
Duru. Duru.
Hop yavaş. Hop. Hop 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 yavaş. Yavaş yavaş yürüyün şirinler, acele etmeyin.
İyi yine bayağı iyi.
Diyorum çocuklara ne oldu? Burada bir kopukluk oldu.
O, o toplantımıza bile geliyor. Fix üyemiz.
Ne vermiş yürü.
Hadi gel.